Merhaba değerli arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Borsa İstanbul'un ve yurt dışı piyasaların gün içi genel değerlendirmesini yapmak istiyorum. Şöyle piyasalara baktığımızda bizim hafif eksi olduğumuz görülüyor. Dow Jones dünkü sert geri çekilmeden sonra ki sert sayılabilecek bir geri çekilmeydi. 31.600'den 31.100'lere kadar bugün itibariyle geldi. Ve satışların devamı görünüyor. 0.40 kadar bir geri dönüş var. S&P'de yine 0.50 kadar bir geri dönüş var. Bitcoin 51.000 dolayındaydı. 48.000 lira kadar geldiği görülüyor. Bakıyoruz genel anlamda piyasaların tamamı DAX'da dahil hafif geri çekilmiş. Japonya borsası %1 kadar eksi ve eksi olmaya da devam ediyor piyasalar. Brent petrol 63 dolar civarında. Euro dolar paritesi dolar lehine bir hareket var. Altın 1712 hafif artı. Gümüş biraz eksi 25'lere doğru geri çekiliyor. Gümüşte bir geri çekilme söz konusu arkadaşlar. Buna da bir bakarız vaktimiz olursa. Evet, şimdi bizim piyasamıza bir bakalım ne görüyoruz diye. Gün içerisinde zikzaklı bir hareket vardı. Haftalık bazda bakıldığında geçen haftanın önceki haftaların aynı senaryonun yaşandığı görülüyor. Dikkat ettiyseniz aynı senaryo yaşanıyor. Bu hafta ben bu şekilde yatay bir bant bekliyorum. Daha sert kırılımlar işin doğrusu beklemiyorum. Hafta içerisinde pazartesi salının yeşil olacağını, çarşambanın yatay olacağını, yatay hafif aşağı geldiği için kırmızı görünüyor burada. Perşembe ve cumanın ise kırmızı gelme ihtimalinden bahsetmiştik. Bugün hafif o kırmızı bir miktar göründü. Burada 21 EMA günlükte bakın şu ortalamanın üstünde, bu yönüyle pozitif, ancak tahtalar Bollinger Bandı'nın orta kısmının altında olduğu için birçok tahta endeks kadar pozitif değil, bunu belirteyim. Ve şurada da gap bıraktık. Maalesef bir süre sonra bu gap'in doldurulma ihtimali gündeme gelecektir. Ve genelde bu tip yapılar genelde aşağı doğru kırılır. Yani en azından yoklanır arkadaşlar. Aşağı doğru şöyle bir yoklama çeker. Kırılıp kırılmayacağı ondan sonra karar verir. Yurtdışı bu yoklamayı yaptı. Yurtdışı şuradaki düzeltmesinin ne geri doğru çekildi, ona bir dönüp baktığımızda detaylı analiz ederiz. Buradaki yapının bakın şu bölgenin oluşturulma ihtimali söz konusuydu. Şuradaki 5'i yaptıktan sonra bu bölgeyi oluşturmak için zikzaklı bir hat yapıyor. Ondan sonraki süreçte şuraya kadar tekrar bir geri çekilme söz konusu olabilir. Ancak geçmiş hareketlerin aynısını yapmış olsaydı bakın şuradaki yapı rakamsal olarak şöyle göstereyim. Şurası ve destek bölgesi olarak da burası. Yani bir miktar daha aşağısı 1510 kadar, 1510 şu bölgede tutunacak olursa tekrar şuna benzer bir tepkiyle karşılaşılabilir. Yurt dışının seyri bunda belirleyici olacak, onu söyleyeyim. Biz şu an için pek satılmak için hevesli değiliz. Öyle görünüyor. Ancak bu sert çıkışında bakın %7'lik bir çıkışında %2, %3'lük bir düzeltmesi, 1500'e kadar düzeltmesi sistemi bozmayacaktır. Yani moralleri bozmayacaktır. Dik duruşu sağlayacaktır. Kısa vadede tabii süper trendin altına geldi. Genelde süper trendin altına geldikten sonra eğer ki Aşağı doğru senaryolar çalışmayacak olursa yukarı doğru bir üst banta, yatay banta gitmesi muhtemel. Ancak dediğim gibi bunu izleyip görmek lazım. Şu anda zayıf seyir devam ediyor. Saatlikler dikkat edildiğinde zayıf olarak karşımıza çıkıyor. Genel durum bu arkadaşlar. Bir de yurt dışına bir bakalım. Yurt dışı nedir diye. Yurt dışının genel seyri o da zayıftı. Yani gün içerisinde bir pozitiflik görüldü. Bakın yurt dışı bize göre daha zayıf. 21 EMA'nın altında ve aşağı bölgeyi de sınadığını görüyorsunuz. Dün buralardaydı. Şu kartal kanadı hareketinin aşağı doğru kırılması gerektiğini ifade etmiştik ve akşam saatlerinde de özellikle gece vadelilerde de satışların devamı geldi. Bugün gelen tepkilerden tepkiden ibaret. Devamı gelmedi, yani tepkiden ibaret oldu ve yine 21 EMA'dan aşağı doğru bir yöneliş meydana geldi. Yani Dow Jones bu anlamda biraz zayıf kaldı arkadaşlar. Şu bölgeyi oluşturmaya çalışıyor. Bakın şu bölgenin aynısını burada yapmaya çalışıyor. Bir miktar daha zamanı var. Yani bence bir iki hafta daha burada piyasaları tutabilirler. Ondan sonra da yön belirleyecektir. Ben daha çok aşağı bekliyorum tabii. Bir de S&P'ye bakayım. S&P'nin hem günlük hareketlerine bakalım. Bakın S&P'nin günlük hareketleri S&P Dow Jones'a göre daha da zayıf kaldı. Onu da izliyoruz. Ve bu süreç içerisinde tepkiler gelse de bakın cılız kalıyor tepkiler. Yeni zirve yapmaktan uzak tepkiler. Daha çok şu bölgeyi oluşturup ondan sonra esas rotasına dönecektir diye tahmin ediyorum. Saatlik baksak saatlikte yine aynı şekilde bir tepki ortalamaya kadar vurdu ve ondan sonra kırılım devam etti. Genel seyir zayıf, yani onu belirtelim. Burada bir DAX'a bir bakalım. DAX'ta durum nedir diye. DAX dün iyiydi. Tarihi zirve noktaları görüldü DAX'ta. Pozitif seyir kaldı. Süper trende vurdu. Devamını getirmedi ve bir zayıflama görülüyor. DAX'ta durum bu. Başka ne görürüz? DAX'ın dışında diğerlerine şöyle bir bakalım. Karşımıza ne çıkar diye. Bir Japonya borsasına bakalım. Japonya borsası epeydir analiz etmedik. Evet, orada da günlükte süper trende vurdu. Buradan aslında bir miktar tepki gelmesi gerekir. Eğer toparlayacaksa, yatay kalacaksa yapı biraz ona müsait. Bir miktar daha yukarıya doğru dönmesi beklenebilir. Petrole bakayım arkadaşlar. Petrol belirleyici olacak. Enflasyon beklentileri nedeniyle petrol 67 dolarlara kadar çıktı. 67. Şu anda ortalamalarına vurdu. Oradan güç buldu. Devamı geldi. Fakat ondan sonrasını getiremedi ve şimdi aşağı doğru yönelmiş durumda. Bir de altına bakalım. Sonra da gümüşe bakalım ve genel değerlendirmeyi kapatalım. Altın haftalıkta çok zayıf kaldı. Uzun zamandır beklemiş olduğumuz, neredeyse 6 ay oldu. 6 aydır dillendirdiğimiz 1600-1700 bölgesi 1700 görüldü arkadaşlar. Bir de 1680 var. Daha negatif durumlarda da 1600 var. Oraya kadar inip inmeyeceğini bilmiyoruz. Ama genelde bu tip sert düşüşlerden sonra tepki geliyor. 1820'lere kadar Yani günlük ortalamasına kadar tepki vermesi beklenebilir. Burada bir taban oluşturma çabası içerisinde olacak diye tahmin ediyorum şu bölge. Yani şu bölgenin taban bölgesi olacağını tahmin ediyorum arkadaşlar. Benim analizim bu. 1600 ile 1720, 1730 arasının taban bölgesi olacağını tahmin ediyorum. 1600'e kadar gelirse oldukça ucuzlamış olacak. Bu şu anki bulunduğu yer bile tepki için düşünülebilecek yerler arasında diye sayabilirim. Günlük bir bakayım. Evet, yani tam bakın şu bölge denendi. Bunun altı 1600. Bu kısım burada da bayağı bir çabalamıştı zaten. Oraya kadar bile sarkması söz konusu olabilir. Şu anda bu trendi izliyor zaten düşerken. Şimdi en azından zaman kazanması açısından bir tepki yapıp düşecekse de ondan sonra düşmesi daha mantıklı, daha sağlıklı gibi görünüyor. Altın için öyle. Gümüş şu son dönemde bu hafta özellikle zayıf kaldı. Onu belirteyim. Yani bir miktar zayıf kaldı. Özellikle yükselen trendleri kırdı. Maalesef şurada bir trendi vardı. Kırdı, süper trende doğru gelmeye başladı. Süper trende vuracak gibi görünüyor. Çünkü altın çok satıldı. Gümüş yukarıda kaldı arkadaşlar. Şimdiki bundan sonraki süreçte gümüşün bu süper trende bu kadar gideceğini tahmin etmiyorum ama şu süper trendi kırıp ondan sonra tekrar yukarı doğru altınla beraber tepki verecektir diye tahmin ediyorum. Yani şöyle süper trende kadar gelen, hatta kırıp biraz aynı buradaki gibi bir miktar altına gelen hareketler fake hareketler olarak karşımıza çıkabilir. Ondan sonra ise daha farklı bir senaryo ile karşılaşırız diye tahmin ediyorum. Gün içerisinde bizim piyasanın yatay yukarı olacağını tahmin ediyorum. Yani dün canlı yayında arkadaşlara yapmış olduğumuz analizde açılacak gapli açılışların alım fırsatı olarak değerlendirilmesinin gerektiğini, dün çünkü satıldı buradan. Dün burada satanların burayı alım fırsatı olarak değerlendirmesi gerektiğini ifade etmiştim yorumda. Ve bu da gerçekleşti. Genelde işte burada alım fırsatı yapıldığında %2'lik bir marj tepki mahiyetinde 1540'a kadar bir hareketin gelmesi normal. Eğer bu hareket tabii çok güçlü olursa, 1540'ı geçecek olursa o zaman ben yeni zirve beklerim. 1560, 1580'e kadar, hatta 1600'e kadar, bantın üstüne kadar bir zirve beklerim. Ama yurt dışı piyasalarında hep beraber izledik. Zayıf görünüyor arkadaşlar. Zayıf görüldüğü için şu an için gidebileceğimiz yer 1540 maksimum sınır gibi görünüyor. 1530'dayız. Aşağı yukarı 1530, 1540'a kadar %1'lik bir potansiyel taşıyabilir. Yani şu an yatay bantta olduğumuzu ifade edelim. Gün içi genel değerlendirmeler bu şekilde. Bir de doların seyrine bakayım. Dolar tabii ki önemli. Dolara bir bakalım. Dolarda ne görürüz diye. Dolar TL analizine bakalım. Evet, dolar TL'ye bakıldığında dolar analizi bu saatlik grafik tabii. 7.47 7.50'ye kadar geldiği görünüyor. İkinci dalga hareketi başlattı. Bakın şuradaki hareket gereği gitti.
Şöyle 7.50 görüldü. 7.20'ye kadar gelmesi normal. Şimdi tekrar bir hareket yaptı. Burada 7.90'a kadar gitme ihtimali var. Eğer bu şekilde borsalarda satış gelecek olursa doların zaten teknik hedefiydi. 7.50 bu bölge bir miktar yukarıya kadar atması beklenir. Genel anlamda hareketin yönü itibariyle dolar biraz güçlü diyebiliriz. Hem de böylece borsaların da aşağı doğru düşüşünü engelleyici görev görüyor. Çünkü dolar yukarı gidince borsa ucuz görünüyor. Ucuz görününce doların TL'nin değer kaybıyla beraber borsamıza gereğinden fazla satış gelmemiş oluyor diye yorumlayalım. Teknik olarak ne görülür derseniz teknik olarak işte şu yapı, bakın buradaki direnç yapısı yoklandı ve bu yapının bu şekilde oluşması beklenebilir. Pozitif durumlarda daha aşağı senaryo 7.20, yukarıda da 7.50, maksimum gidebileceğin yerde 7.90 bölgesi kriz durumlarında. Yani ben bir anda 7.90 atacağını tahmin etmiyorum. Genel olarak grafiğin buralarda dalgalı olup ondan sonra bir yön tayin edeceğini, konjonktürel duruma göre hareket edeceğini ifade edelim. Yani yurt dışı çok negatif olursa veya bir işte aşırı dolarda değerlenme olursa bizim piyasamızda da TL'nin değer kaybıyla karşılaşabiliriz. Yurt dışı pozitif olursa bizde de dolar aşağı doğru borsamızla beraber borsa pozitif etkilenecektir. Ve dolar da aşağı doğru gelecektir. TL'nin değerlenmesi söz konusu olacaktır. Buradaki yapının kama olduğunu söylemiştik zaten. Kama kuralı gereği de terse kırılması beklenirdi teknik olarak ve terse kırıldı. Hedef olarak da işte şu bölge hedefi görüldü. Bir tek bir derinlik hedefi kaldı. Onu hemen görünmeyebilir arkadaşlar. Yani normalde 7.50, 7.60 bence 7, 6.90 ve 7'den alanlar için kısa zamanda 2 haftalık bir süre içerisinde %10'luk bir prim anlamına geliyor dipten. Dolayısıyla bu bile bence yeterli görülebilir kısa süre içerisinde. Ondan sonraki süreçte pozitif durumlarda dediğim gibi 7.20'ye kadar 7.50, 7.20 bantında hareket etmesi beklenir. Ben birçok kişinin aksine işte kriz senaryoları doları onun üzerinde düşünen kişilerin aksine o seviyelerin şu an için hayal olduğunu düşünüyorum. Orta uzun vadede ancak düşünülebilecek rakamlar, o da enflasyon bu şekilde yüksek kalmaya devam ederse diye şart cümlesi koyalım. Onun dışında normal bir hareket, normal bir seyir beklediğimi ifade etmek istiyorum. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değil, genel olarak grafik okuma ve bilgi vermedir. Onu da hatırlatmak isterim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Akşam canlı yayında genel değerlendirmeleri yapar, daha detay analiz etmeye çalışırız. Üyelerle beraber de tahta analizlerini yapar. Neler olup neler biteceğini ifade etmeye çalışırız. Bu haftada yine son olarak şunu da hatırlatayım. Bir eğitim çalışmamız var VIOP'ta işlem yapanlar için. Son kayıt tarihi de yarın, bugün daha doğrusu kayıt tarihi. Yarın netleştiririz ve 6 Mart'ta 7 Mart yaptık arkadaşlar. Cumartesi günü sokağa çıkma yasağı Kaldırıldığından dolayı çok yerde artık 7 Mart'ta yapacağız eğitimi. Pazar günü zaten sokağa çıkma yasağı var. O günü de eğitim çalışmasıyla değerlendirmiş oluruz. Bunu da hatırlatmak isterim. VIOP'ta işlem yapan arkadaşları sistemi tanıma anlamında bu tip bir eğitim çalışmasına katılmasının faydalı olabileceğini, en azından zarar etme ihtimallerinin daha aşağı olacağını, bilinçli yatırım yapması anlamında geriye bir tek psikoloji kalır. Yani sistemi tanıdıktan sonra geriye psikoloji ve para yönetimi kalır. Onu da kişi artık iradesine sahip olarak sistemi öğrendikten sonra başarılı olur diye tahmin ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.